Hepinize merhabalar arkadaşlar. İmren'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok gizli bir aile sırrını açıklayacağım. Annemin güzelliğine güzellik katan, gerçekten o genç yüzünün altında yatan bakımı bugün sizlere açıklıyor olacağım arkadaşlar. Ben şu anda bu videoyu çekerken annem yanımda değil ama eminim ki bunu izlediğinde gerçekten çok şaşıracaktır. Çünkü herkesten sakladığı bu tarifi artık sizlerle paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar öncesinde annem cilt bakımlarını her zaman olduğu gibi iki rutinde yapar. Bunlardan birincisi cildinizi güzelce makyajdan arındırıyoruz ve daha sonrasında kökten bir arınma için tabii ki de peeling hazırlıyoruz. Ben de burada annemin hazırladığı usulde şöyle arkadaşlar çaylarımı daha önceden demlendirmiştim. Bir çay poşeti bir kişi için yeterli oluyor. Şöyle makasla birazcık kestirebilirim. Burada çaydan yararlanacağız. Çay gerçekten cildimizi çok güzel arıtıyor. Hatta arkadaşlar bunu saç bakımlarınıza dahi kullanabilirsiniz. Saç dökülmesinden muzdaripseniz yine annemin formülüdür. Bunu arkadaşlar çay posalarını saç diplerine masaj uygulayarak sürdüğünüzde saç dökülmesini durduracak çok güzel bir bakım elde edeceksiniz. Posamızın üzerine tabii ki de botulinum toksini sayesinde cildinizi hem nemlendirecek hem de kırışıklıkları geçirecek baldan yararlanıyoruz. Şöyle ben birazcık arkadaşlar balı buzdolabına koymuştum, o yüzden donmuş gibi. Tabii ki de evde anneniz yokken <laughs> onun tariflerini yaparsanız bu tarz aksilikler olabilir. Her neyse. Şöyle artık ben kaşıkla alacağım. Şöyle kaşıkla bir kaşık ölçüsünde balı içerisine ilave ediyorum. Arkadaşlar şimdi içerisine C vitamini kaynağı, kolajen sentezini arttıran tabii ki de limon suyum olacak. Şöyle birkaç damla, birkaç damla dediğime bakmayın. <laughs> 15-20 damla kadar limon damlatıyoruz içerisine. Ve arkadaşlar şimdi hepsini güzelce karıştıralım. Burada hem cildinizin nemini sağlayacak. Özellikle arkadaşlar bunu yaz aylarından çıktığımız dönemlerde kesinlikle yapmanızda büyük fayda var. Çünkü yazın ister istemez güneş, hatta tatile gidenler varsa güneş, deniz, cildinizin neme ihtiyacı oluyor. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle cildimize ovalaya ovalaya iyicene sürüyoruz. Dairesel hareketlerle her zaman aşağıdan yukarıya olacak şekilde bunu uygulayın sizler de yüzünüze. Şöyle arkadaşlar bunu sürdükten sonra bir 15 dakika kadar bunu bu şekilde bekletiyoruz. Bu iyice cildimiz tarafından emilecek ve gerçekten cildiniz hani böyle elinize ovuşturduğunuzda artık çayların döküleceği forma geldiğinde cildinizi yıkayabilirsiniz. Birinci peeling işlemimizi şöyle kenarıya alabiliriz. Şimdi asıl kırışıklıkları gerçekten kat kat açacak, lekeleri ton ton giderecek Asıl maske tarifine geçmek istiyorum. Maskemizi arkadaşlar tabii ki de yumurtadan yararlanıyoruz. Şimdi bir adet bütün yumurtayı kullanmayacağız. Sarısını ayıracağız. Sadece biz beyazıyla maskemizi yapacağız. O yüzden şöyle bir kasenin içerisine yumurtanın beyazını ayırdığım kaseme aktarıyorum. Ve arkadaşlar şimdi burada bir mutfak mikserinden yararlanacağız. Çünkü yumurtamız merenk yapanlar da bilirler, iyicene köpük haline gelecek. Ben şimdi arkadaşlar mikserlerimle köpük olana kadar, yani kaseyi ters çevirdiğimde yumurta akmayacak hale gelene kadar bunu güzelce çırpacağım. Evet arkadaşlar, güzelce mikserden bunu çırptık. Şimdi bir test edelim bakalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elde edeceğimiz form bayağı yoğun bir form olacak. Şimdi cildinizi harekete geçirecek ve burada kan akışını hızlandırıp yaşlılık belirtilerinin hızlı bir şekilde yok olmasını sağlayacak malzememizin ismi tabii ki de tarçın oluyor. Şöyle tarçına karşı hassasiyeti olanlar tabii ki de bunu kullanmasınlar. Ya da benim cildim çok hassas diyenler böyle çok az bir miktar içerisine tarçın ilave edebilir. Ama tabii ki de ben uzun yıllardır bu maskeyi uyguladığım için bu tarçın artık benim cildimi rahatsız etmiyor. O yüzden bu kadar benim için yeterli oluyor. Tarçınımızı ve yumurta akımızı iyicene karıştırıyoruz. Görüyorsunuz ki zaten köpük köpük. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu arkadaşlar yüzümüze sürüyoruz peelingten sonra ve yaklaşık 15-20 dakika kadar ne kadar dayanabilirsiniz? Bu cildinizin hassasiyetine göre değişir. Çünkü tarçın birazcık cildinizi harekete geçireceği için kızarıklık ya da yanma hissedebilirsiniz. Bunu arkadaşlar maksimum 20 dakika kadar yüzümüzde tuttuktan sonra bol suyla durulayarak cildinizden temizleyebilirsiniz. Bu tarifi her hafta düzenli olarak tekrarladığınızda gerçekten yaşınızda kimse inanmayacak. Sizler de genç, lekesiz bir cilt istiyorsanız bu tarifi kesinlikle evde denemeyi ihmal etmeyin. Umuyorum bu tarifimi beğenir. Tüm sevdiklerinizle paylaşırken aşağıya bırakmış olduğum Instagram adresinden beni takip etmeyi ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.